Ya. Uf ya, şimdi yarışmada ne giyeceğiz?
İnanmıyorum.
Ne oldu?
Ya bunu şimdiye kadar nasıl düşünemedik? Hay Allah, en önemli konuyu atlamışız.
En önemli konu mu? Yani şimdi şarkımızın yarım olması, elimizde koreografimizin olmaması ya da paparazinin peşimizde olması ve Alev'in sürekli bir şeyler karıştırıyor olması hiç önemli değil ama kıyafet en önemli konu. Öyle mi yani?
Ya kızım, en önemli değilse de ilk beşe rahat girer yani. Hem niye bu kadar şaşırıyorsun ki? Bu bizim D N A'mızda var.
Durun.
Sana kaç kere şunun ismini anma dedim. Bak çağırınca geliyor.
Kimleri görüyorum? Okulumuzun en gizemli kızları.
Ne tuhaf. Ben kimseyi görmüyorum. Sen birilerini görüyor musun Cemre?
Ya sanki bir yerden bir vızıltı geldi gibi ama emin olamadım.
Ne o? Artık ikili mi takılıyorsunuz? Efsane grup bölündü demek.
Görünüşe bakılırsa siz de üçlemişsiniz. Yarışmada bir şey yapamayacağınızı anlayınca Esra'yı mı kafaladınız?
Yarışmada size bir sürprizimiz olacak. Sandığınızdan daha çok çalışıyoruz Cemre Hanım.
Aa.
Ha, demek ikincilik sizin için bu kadar önemli yani.
İkincilik mi? E biz birinci olacağımıza göre size sadece ikincilik kalıyor. Hı.
Yürüyün.
Deli oldu gene.
Aynen öyle.
<laughs>
Hadi ben kafeye çıkıyorum, gelmiyor musun?
Tamam, ben de dolabımdan bir şey alacağım.
Tamam, hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Başından beri biliyormuş. Erol Hoca'ya rezil olduk.
Üstüne beklenen cezayı da aldık. Oh!
Hiç mızmızlanma Gülçin. Erol Hoca haklı, okulun kuralları var.
Ama benim uzaklaştırma ama çok ağrıma gitti ya. Ya Alev bunu duyunca keyiften nasıl dört köşe olacak?
Hı hı.
Merhaba kızlar. Hazırlıklar ne alemde?
Tam sırası. Bomba gibiyiz. Hatta yarışmayı da kesin biz kazanacağız. Çünkü en iyi biziz.
Ne güzel. Demek sonunda kendinize güvenmeye başladınız.
Ha.
Birazdan dersinize gireceğim. Orada bütün yeteneklerinizi gösterirsiniz artık.
Hmm.
Hı.
Ama ne var ya? Başından beri içimde kalmıştı bunu yapmak. Nasıl olsa kartlar ortada açık artık.
Kızlar, madem patladık, Alev'e de bir oyun oynayalım abi.
Nasıl?
Bir fikrim var.
Evet arkadaşlar, önümüzdeki haftadan itibaren gerçek rekabetle tanışacaksınız. Ve bu kariyeriniz boyunca artarak devam edecek. Kazanmak her zaman güzeldir, evet. Ama kazanmaktan daha değerli bir şey varsa o da işini hakkıyla yapmak ve çok emek harcamaktır. Sizden ricam bunu hayatınız boyunca aklınızdan çıkartmayın. Çünkü sizin asıl amacınız işinizi elinizden gelen en iyi şekilde yapmak olmalı. Ne olursa olsun kazanmak değil.
Merhaba hocam. Girebilirim değil mi?
Sormanıza bile gerek yok.
Bu da okulun demirbaşı oldu iyice.
Ya ben... Neyse söylemeyeyim.
Yarışmadan önce bazı arkadaşlarımızın yeteneklerini görmeme izin verir misiniz hocam?
Hı hı, tabii. Nasıl olsa Erol Hoca'dan torpillisiniz. <laughs> Buyurun.
Teşekkür ederim.
Kim sahneye gelmek ister?
Ben halledeceğim, bir şey buldum. Biz!
Biz! Biz!
Aa.
E madem buyurun. Hadi. Hı?
Buyurun. Hı hı.
Korhancığım rica etsem bize bir çakkıdı çalar mısın?
Ne?
Lütfen.
Gel Korhan.
R. Buralardan hemen gidesim var, yeniden başlamak hevesim var. Ne varsa attığım içime cart diye diyesim var. Katlanıyoruz herkes gibi malum, e açıklarımız kaçıklarımız var. Ama hem kel hem fodul takımını hat diye yiyesim var. Çat diye çatlamak üzereyim, neresinden tutup da düzeleyim. Ortağı olmuşum düzeneğin, kendimi boğasım var. Çat diye çatlamak üzereyim, neresinden tutup da düzeleyim.
Rezalet.
Ortağı olmuşum düzeneğin, herkesi oyasım var. Aman be hadi kalk kaynaşalım kız, çakkıdı çakkıdı oynaşalım kız. Azıcık alttan azıcık üstten, hop bidi hop bidi hoplatalım kız. Aman be hadi kalk kaynaşalım kız, çakkıdı çakkıdı oynaşalım kız. Azıcık alttan azıcık üstten, hop bidi hop bidi hoplatalım kız. Hiç umut yok mu? Her şey boş mu? Dünya alem dut gibi sarhoş mu?
Arkadaşlar, biz yarışmadan çekilelim, kazanamayız asla.
Aman be hadi kalk kaynaşalım kız, çakkıdı çakkıdı oynaşalım kız. Azıcık alttan azıcık üstten, hop bidi hop bidi hoplatalım kız. Aman be hadi kalk kaynaşalım kız, çakkıdı çakkıdı oynaşalım kız. Azıcık alttan azıcık üstten, hop bidi hop bidi hoplatalım kız.
Hepsi bir.